Hatırlarsınız ki son bölümde öldüm. Hem de birçok kez. Hiçbir şeyim kalmadığı için ve ejderi de kestiğimiz için bu ayıyı, affedersiniz. Evet, o bir ayı. Her neyse yanıma alarak End'e gitmeye karar verdim. Size End'e gidene kadarki yolu biraz hızlı göstereyim. Zaten önceden End'e gittiğimiz için koordinatları biliyorduk. Odaya girdik. Ben atlayıp zıplıyordum. Yanlışlıkla End'e gittim. Koşarak geri geldim. Berj büyücü olduğu için keskinlik 5 hediye etti ama level'ım yetmedi. End'e gittik. Enderman kestik. Geri döndük. Büyüleri bastık. Evet, yanlış her seferinde adını bir ekliyorum. Yemek aldık. End'e gittik. Herkes kendine Müslüman olarak yaptığı ışınlanma rampasını kırdım. Ve sonra bunlar oldu.
Hadi.
Kır, ben atlayayım. <laughs>
Triplere bak, al bunları. Yap merdiveni. Aa, Enderman triggerlandı ya.
Triggerlandı, geliyor. <laughs> Nasıl geliyor bu?
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum niye videoda değildim ya? <laughs> Kanka çok hızlı geldi lan.
Evet evet.
Aa, ölüyorum.
Ölme ölme. Arkanda oğlum, su mu koy yere. Su kovan yok tabii, değil mi? İşte ben o yüzden su kovasıyla geziyorum. Hadi gel. Hadi gel.
Çıkıyorum.
Ya yanlışlıkla ben de baktım.
Oğlum çok korkunçtu ya. Çok korktum ya.
Ben topukladım abi. 1400'e kaçtı? 1400'e 2600.
2600.
O zaman şöyle gidelim. Ya da ben buradan bir iki sallayayım bakayım gidecek mi?
Kanka oraya gitmenin manası ne ki?
Oradan da şu karşıdaki büyük adaya geçeceğim.
Hmm.
O da onun yerine şöyle de çekebiliriz.
Lan bakayım.
Karşıdayım. Geçersin İncil'e karşı.
Neden görmüyorsun?
Ya ne oldu ne oldu ne oldu? Bana niye kızdın şimdi Enderman ya? Lan dur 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 dur. Dur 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 dur.
Çete öldüm mesajı yazarsa gülerim.
Yazmayacak. Çünkü su koydum.
<laughs>
<laughs> Nereye gidiyoruz oğlum? X kaç?
Şuradaki adaya gideceğiz.
X'imiz kaç bizim?
X'i 1400 yapacağız. Bunu da atlanmıyor.
Aha öleceğim.
Lan nereye gitti oğlum? <laughs> Ya. Değil mi?
Her türlü.
Atılmaz atılmaz. Yok yok yok, sakat iş.
Atılır atılır.
Yok yok kanka, deneme deneme.
Atılır.
O son seferden sonra korkarım. Nereye gittin?
Uçtayım.
Ben onu yapamam.
<laughs> Beni görüyor. <laughs> Tipe bak. Yeter mi?
İnce atmak istiyorum ama.
Yeterse söyle ya.
Attım.
Ya mal mısın oğlum?
<laughs> Başardım. Tamam.
Ha, iyi bari. İyi, ben de atayım.
Lootlayacak alanım çok yok.
Bir tane daha elitre vereyim. Kılıç al, alevden çehreli kılıç.
Azıcık 3 basalım ve tamir. Sonunda özgürlük ya. Uçmak çok güzel ya. Envanterimi boşalttıktan sonra hemen tekrardan End'e gitmem lazım ama. Şunları şöyle aldık mı? Tamamdır. Artık hazırız. Gidebiliriz. Evet, hazırız. Şimdi tekrar gidelim. Starter base'imi inşa ettikten sonra End'e gittim. End'de birazcık zırh falan kastım ama daha böyle büyük bir yer inşa etmemiştim. Bir de depolama sıkıntısı çekiyorum. Yani End'e gittikten sonra bu kadar shulker ganimet topladım. Bunlar ganimetle dolu. Bunları koyabileceğim bir alan yok. O yüzden şuraya bir chest odası inşa etmeyi düşünüyorum. Onun için birazcık buza ihtiyacım var. Fişeğim kalmadı. O yüzden mecbur birazcık creeper kesmem lazım. Ya inşa edeceğim chest alanını hazırlayabilmek için malzemeleri edinmem gerekiyor tabii. Birkaç tane buz, yani nereden baksanız bir shulker dolusu bir buza ihtiyacım var. Bir de ortamı düzenleyebilmek için birazcık kar bloğuna ihtiyacım var. O yüzden şimdi buradan kar kasıyorum. Buraya böyle dolduruyorum. Buzları da buraya dolduruyorum. Buzları birkaç tane bunlardan kırdıktan sonra nehirden halledeceğim. Az önce güzel bir şey oldu. <laughs> Marketimi açmadan daha odun istedi benden Komerç. Ben de ona götürüyorum şimdi. <laughs> Ama kötü bir şey de oldu. Ben odunları ilk başta götürdüm. Sonra videoyu almadığımı fark ettim. Sonra şimdi geri döndüm. Şimdi bir daha gidiyorum satmaya. Benden 4 tane istedi. Pazarlık yaptım. 10 tane sattım. <laughs> Ayaküstü 10 tane odun sattım adama. Evet, ikinci odunları tekrardan satın alacaksın. Ne hissediyorsun? <laughs>
Gerçekten çok heyecanlıyım. Odun almak hafife alınmaması gereken bir konu.
Bence de.
Bir yaşam tarzı odun almak.
<laughs>
Oyundan daha çok. <laughs>
O zaman fırlatıyorum.
At bakalım.
Hazır mısın?
Kalite kontrol. At. At üstü.
Hemen bir kalite kontrol.
Çürük yoktur ama sen yine de bir kontrol et. Bir koy bakayım bir yere, bir şeylere bak bakayım.
Ben hemen bir bakalım. Bakayım elimde. Güzel gözüküyor. A kalite değil mi bunlar?
Tabii. Ürünlerimiz hep A kalitede.
Şöyle bakalım.
Hı hı.
Hı hı. Yandan duruşu desek. Hı hı. Detaylar.
Tabii. Hatta bunları şöyle de yapabiliyorsunuz.
Gayet güzel, evet.
Yani o ağacın iç kısmının gözükmesini istemiyorsanız bu şekilde. Hepsinde aynı olay var.
Gerçekten gayet başarılı.
Hı hı. Ha, 10 elmas ha.
Evet.
Evet, 10 elmas.
Buyurun ücretiniz. Evet. Aha. Teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Başka bir isteğiniz var mı acaba?
Şu anlık yok.
Tamamdır. Odun istediğiniz zaman biliyorsunuz. Boya da olabilir.
Tabii ki.
Boya, odun.
Tabii ki. Tek tek adresim sizsiniz.
Evet, teşekkürler, teşekkürler.
Odun boya. Rica ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İlk satışımızı da yaptık. Kadir'e 10 tane şey sattım. 10 tane elmas aldım. Şimdi şu alanı bir temizleyelim. Alanı temizledikten sonra zaten yeterince kar bloğumuz var. İlk önce şu elmasları koyalım bir yere. Artık buradan böyle ben alanını belirleyeceğim. Belirledikten sonra şu kısma chest'i direkt inşa edeceğim. O zaman süper hızlı inşa etme modu başlasın. Tamam işte dağın içine gömülmüş bir buzdan chest, yani bayağı bence anımsatıyor. Oldu yani. Böyle işte. Şimdi ben bunun iç mekan tasarımını yapacağım. O zaman şey yapayım. Yine süper hızlı inşa etme moduna geçeyim.
Sonunda bitti. Gerçekten bayağı bütün günümü aldı neredeyse. Creative'de çok rahat tasarladım ama Survival'da yapmak çok uzun sürdü. Yani malzemeleri, hele şu buzları, bir de paket buzları, bir de mavi buzları. Mavi buzlar yani acayip pahalı. Bunun çevresini böyle sardım ama bitti. Yani şuralara bir eşya çerçevesi yerleştireceğim. Buzlar tamam. Halıların altındaki şeyler tamam. Bir de ufak bir kar yerleştireceğim. Ondan sonra bitiyor. Sonunda eşyalarımı koyabileceğim bir alan oluşturmak bayağı iyi. Tamamdır. Bitti. Yani başka bir şey eklemeye gerek yok şu anda. Tamamdır. Bence bayağı güzel oldu yani. Yapabileceğimizin en iyisini yaptık işte ya. Temaya acayip uydu ya. Aynısı oldu. Yani hiç aslında baktığın zaman çok da belli olmuyor. Bir insan yapımının olduğu belli oluyor ama çok da sırıtmıyor. Şimdi chest'im bunların içine eşya çerçevesi bakalım yerleştirebilmem için yeterince deri var mı? Deri hiç olduğunu hatırlamıyorum ama belki vardır. Birkaç tane belki derim olabilir. Bir de acayip şu anda karmaşık yani bunların lootlarını yerleştirmem lazım. Ondan sonra buradakileri falan yerleştirmem lazım. O kadar karmaşık ki her şey şu anda. Her yer her yerde. Acayip bir canavar var. Bunlar da eşyalarıma basacağım büyüler yani. Bunlar bile karman çorman. Şuna bak. Burası bile karman çorman. Bunların hepsini ayarladıktan sonra tekrardan görüşürüz. Bay bay. Tamamdır. İçerisi mükemmel bir şekilde oluştu. Yani buraya daha yapabileceğim belki şuralara armor standları eklerim. Onun dışında başka bir şey yok. Burası bitti. Gelelim esas güzelliğe. Bunların içindeki hazinelere yerleştirme zamanı. Şöyle yerleştirelim sırayla. Ganimetleri biriktireceğimiz bir alan oluşturayım. Ganimetler şurada biriksin. Tamam mı? En alttan başlayacağız yerleştirmeye. Sırayla yerleştirelim. Sadece bir sandık dolusu böyle zırhımız oldu. Ben şimdi onların üzerinden en güçlü olanları alacağım. Şu anda benim üzerimdekiler ideal yani. Koruması falan var hepsinin. Yani tüy düşüşü var. Bulabildiğim en iyilerini kullanıyorum. Daha hiç madene gitmedim. Yani madene gitmediğim halde elimde bu kadar ganimet oldu ve bunların ben dün baktığımda bunlardan 3 stack vardı bende. Yani elmas 3 stack elmasım vardı. Bugün işte markette harcadım. Balta falan yaptım. Birkaç şey falan yaptım. Orada harcadım. Normalde burada 3 stack vardı. Yani hiç madene bile gitmeme gerek kalmadan bir sürü şey topladım yani.
Ah, sonunda bitti. Bütün her şeyi yerlerine yerleştirdim. Tahta, odun diye bir şekilde ayırdım. Hepsini ufak ufak yerlerine yerleştirdim. Artık kendi base'imin bulunduğu yerde böyle saçma saçma birikintiler yok. Yarın gidip marketi açmayı düşünüyorum. Ya bu evi büyütmenin bir anlamı yok ki ya. Burayı şimdi büyütsem elime bir şey geçmeyecek. O yüzden şimdi büyütmeyeceğim. Yani yapmam gereken şey bir market açmak. Onun dışında başka bir şey yapmama gerek yok. Ah, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.